Çok iyi gittiğini söylediği arka arkaya elenmesinden sonra yarışmacıların Kenan Işık'a taktığı lakap nedir? A. Yufka yürekli, B. Fedakar, C. Karizmatik, D. Şomağızlı.
D. Şom ağızlı. Son kararım. Özür dilerim ama. <laughs>
Evet. Bu tarz soruların günün birinde gelip beni bulacağını tahmin ediyordum zaten. Ve buldu. Bilmiyorum ne yaparım artık soruları hazırlayanları. Öyle bir şey var ama.
Aslında ben de televizyondan izlerken birazcık öyle hissediyordum.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Tam ben böyle ne iyi gidiyorsunuz? 3 jokeriniz var, 4 jokeriniz var derken bir soru geliyor ve demeyeyim en iyisi.
<laughs> Olsun.
Dördüncü soruya geldik. Her yerde her zaman kullanılmaması gereken söz ve deyimlerden oluşan özel dile ne adı verilir? A. Mecaz, B. Argo, C. Ahkam, D. Deyim.
A. Mecaz. Son kararım. Evet. Hızlı düşünmenin veya şeyin.
Hayır. Tam benim şom ağızlığım üzerine.
<laughs> Çok.